Değerli takipçilerim, değerli Kütahya Haber izleyicileri. Şu anda İzmir Karşıyaka'dayız. Böyle güzel bir günü değerlendirdik. Çok da güzel değil. Tabii ki biraz soğuk ama şimdi biraz yumuşadı. Burası MGİ Ayakkabı Nuray Hanım'ın yerindeyiz. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Siz? Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkürler, iyiyim ben de. Çok mersi, sağ olun, hoş bulduk. Şıklığın ve rahatlığın tek adresi. Ayakkabılarınızın kısaca bir özelliğinden bahseder misiniz?
Ayakkabılarımız ilk önce rahatlığı, ortopedikliği, gerçek deri oluşu.
Hı hı.
Fiyatlarımız çok uygundur. Karşıyaka'da Karakol Sokağı'ndayız. Her zaman beklerim.
Evet.
Yani kısaca siz de biliyorsunuz rahatlığını.
Aynen öyle. Ben de burada giyiniyorum.
Müşterim olarak
Bütün ayakkabılarım, çizmelerim ortopedik ve deri. MG ayakkabıdan giyiniyorum. Şıklığın ve rahatlığın tek adresi. Çünkü ayak sağlığı çok önemli değil mi Nuray Hanım?
çok çok tabii ki çok önemli.
Çünkü ayak sağlığı gerçekten benim için de.
Rahat ve deri oluşu daha rahat veriyor.
Hı hı. Bütün bedenin yükünü ayaklar taşıyor gün boyunca.
Tabii ki, tabii ki. Ayak rahat olmadığı sürece beyin de rahat olmaz.
Aynen, çok güzel. Ayak rahat olmadığı sürece beyin de rahat olmuyor. O yüzden tek ve doğru adres MG Ayakkabı, Karşıyaka Çarşı içi, Karakol Sokağı'nda sizleri buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Görüşmek temennisiyle teşekkürler bizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim her zaman.
İyi günler, İzmir'den selam ve sevgiler efendim.